Öncelikle tüm sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Beni çok seviyorsunuz ama oğlum Ogan geçtiğimiz videolarda yanıma gelmişti. Zorla getirmiştim onu. Çok beğenmişsiniz ve çok sevmişsiniz. Maşallah, subhanallah benim paşama. Şimdi sohbet ediyorduk. Hazır korona, okullar da yok ama o hiç derslerini ihmal etmeyen bir çocuk. Öğretmenleri de izliyorsa onlar da biliyordur bir Başak Burcu olarak ne kadar sorumluluğunun farkında olduğunun. Ogan biliyorsun hafta sonu burçları neler bekliyor? 12 burcun nelere dikkat etmesi gerekiyor? Onları anlatacağım ben şimdi tüm takipçilerimize ve izleyenlerimize.
Ben bile takip ediyorum yani öyle bir şey.
Sen bile takip ediyorsun. Ay çok şanslıyım ben. <laughs> Annesinin kaymaklısı, ballısı, kurban olsun annesi ona. Ya bir şey söyleyeyim mi? Anne olmak başka bir şey. Hep söylüyorum. Allah'ım anne olmayı taşıyabilecek, baba olma sorumluluğuna sahip olabilecek insanlara evlat ver. Evladının kıymetini bilmeyecek insanları ne baba eyle ne anne eyle. Çünkü onlar bize Allah'ın en değerli armağanı ve hediyesi. Ben bu hayatta her şeyin emanetçisi olduğuna inananlardan biriyim. Paranın da emanetçisiyim, çocukların da emanetçisiyim, yaşadığım evin de emanetçisiyim. Kendimin bile sahibi değilim. Anı yaşamayı çok seviyorum. Benim için evlatlarım bambaşka bir şey. Ben Ogan'ı çok seviyorum.
Ben de annemi çok seviyorum. Kendi hayatımda daha çok seviyorum hatta.
Ay, sen kendi hayatını daha çok seveceksin annem.
Ama da öyle yine de ben
Olmaz. Kendi hayatını çok seveceksin. Beni çok sevdiğini biliyorum. Bir kere ben seni nasıl büyüttüm? Ogan daha karnıma düştüğün anda. Hatta şuradan bak bir resim alalım. Arkadaşlar verin. Göstereyim ben size. Ogan'la bizim resimlerimizi. Ogan'ı ben hamile kaldığımda aynen şöyle seviyordum. Bakın bu Ogan. Ogan'a diyordum ki iyi ki beni anne seçtin. İyi ki 35 yaşında bana bu mutluluğu tattırdın. Ogan artık böyle konuşmaya başlayınca yeter anne, iyi ki seçtim, iyi ki seçtim, iyi ki seçtim diyordu.
evet,
Hiç zorluk çekmeden büyüttüm kesinlikle.
hiç zor çekmeden. Ben o hatta hiç yaramazlık yapmıyordum.
Yapmıyordun değil mi? Sadece 3 yaşına kadar anne memesi emdi. <laughs> Bir elinde pirzola, <laughs> bir elinde anne memesi. <laughs> Emzirmek çok önemli. Ola ki şimdi bizi hiç bu hayatta hiçbir şey tesadüf değil. Allah nazarlardan saklasın. Bebekliğinde de hiç hastalanmadı. Ben Ogan'ın abisinin hamileliğinde içindeki gücün sırrını keşfet kitabımı okuyanlar bilir. Gebeliğimde tüberküloza yakalandım. Türkçe meali verem. <laughs> Vereme yakalandım. Büyük oğlumu hiç emziremedim. Ama Ogan'ı doya doya emzirdim. Ogan 27 aylıkken, artık 3 yaşına girmek üzereyken Çok değerli bir arkadaşım sevgili Didem Taslan. Kulakları çınlasın. O sebeptir biliyor musun senin memeyi bırakmana? Acı oje. Tırnaklarını yiyenler kullanırmış onu. Dedi ki göğsünün ucuna sür. Bir daha emmez dedi. Ki Didem hiç anne olmamış bir birey ama akıl akıldan üstündür. Ben o acı ojeyi sürdüm. Tabii akıllı ben. Akıllı ben. Sütün kesilmesi için bir doktor yardımı almam gerekiyormuş. Onu almadan kestim. Bütün göğüslerim şişti, apse yaptı. Sonra ben bak görüyor musun Allah'ın cezası oldu bana bu. Çocuk daha bırakmaya hazır değilken. Ama ne yapayım, ilkokula giderken mi kesecektim seni? Teneffüs arasında gelip emzirmeyeceğime göre. Ama çok güzel bir bebekti benim oğlum. Şimdi çok yakışıklı bir çocuk maşallah subhanallah deyin. Rabbim hepimizin evladını hepimize bağışlasın. Haritama göre çocuklarım benim ödülüm, sınavım değil. Ogan gelecekte haritasına baktığımda diyorum ki ona gastronomi oku. İyi bir şef olabilirsin. Henüz karar verdin mi ne okuyacaksın?
Hala karar vermedim.
Hala karar vermedin. Nasıl bir meslek seçersin?
Ya daha kafamda kurmadım bu meslek. Daha yani şey öyle bir hedef meslek yok.
Sayısal değilsin, sen sözelsin.
Evet.
Onu çok iyi biliyorum. Ama istese sayısalda da çok yetenekli. Fakat matematiği sevmedi.
Sevmedim.
Ben de hiç zorlamıyorum onu. Nasıl mutlu olmak istiyorsa onu tercih etsin. Ve annelere babalara diyorum ki çocuklarınızı özgür bırakın. Yani benim sadece ben bir astrolog değilim biliyorsunuz. Aynı zamanda kişisel gelişim, yaşam koçluğu alanında da sayısız eğitimler almış biriyim. Ben Ogan'a daha bir kere daha dersini yaptın mı diye sormamışımdır.
Yok, sağ hiç zaman sormadım.
Değil mi? Neden? Çünkü o onun sorumluluğu. İtici olmamak için, onu dersten, okuldan soğutmamak için. Ogan sorumluluklarının farkında olan bir çocuk. Tabii en büyük şansımız yükseleni akrep, kendi burcu başak, ayı yengeçti, anneye çok düşkün. Allah'ıma çok şükür. <laughs> Şimdi tatili güzel değerlendiriyorsun, bol kitap okuyorsun.
Evet.
Korona hakkında ne düşünüyorsun Ogan?
Ya ben korona hakkında fazla bir şey düşünmek istemiyorum. Çünkü şey bu bildiğim kadarıyla kış yani şey, sıcağa fazla dayanamıyormuş. Ya bu kadar bildiğim bu kadar.
Ama Dubai'de de çıktı Ogan.
Ya bilmiyorum ama çok sıcağa dayanamıyormuş. 20-25 dereceler falan dayanamıyor.
Dayanamıyormuş. Şansımıza da kış geldi, kar yağacak.
Evren kötü insanları ve negatif enerjiyi artık taşıyamaz hale geldiği için oldu bunlar, biliyor musun Ogan?
Bence de.
Değil mi? Hep ne yapıyoruz biz sabahları kalktığımızda? Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye öpüş kokuş yapıyoruz hep. Ogan benim gibi çok dokunsal. Ben temas etmeden nefes alamayan biriyim ama şimdi ne yapıyoruz Ogan? Nasıl merhaba yapıyoruz? Merhaba, seni seviyorum.
Merhaba.
Nasılsın? <laughs> Korona selamlaşmaları. Ama tabii ki biz çok hijyeniz.
Evet.
Hatta dün gece Ogan, gece saat 2 filandı, kapı kollarını kolonyayla <laughs> siliyordu. Bir şişe kolonyayı mahvetmiş. Oğlum diyorum, biz bu evin içindeki kişi yaşıyoruz. Bir de Aygül ablamız var bizim. Benim manevi kardeşim. Ogan'ın da manevi annesi. Evimizin her işini yapan. O da sirkelerle siliyor evi devamlı. Hijyen çok önemli bence. Temiz davranıyorsak, niyetimiz de halisse hiçbir şey bizi korkutmasın. O zaman ne diyoruz? Güle güle korona, güle güle. Sevgili arkadaşlar, sevgili oğlum Ogan Sayarı'yı uğurladıktan sonra, tabii ki o böyle çok kameraları seven bir çocuk değil ama sizler onu çok sevmişsiniz. Ben de çeke çeke odasından çıkardım. Hadi gel anneciğim dedim. Beni sevenlere sen de bir merhaba de istedim. O da beni kırmadı. Geldi sağ olsun. Şimdi cumartesi pazar bizleri astrolojide haberler ne? Ne bekliyor? Her günü bir gezegen yönetiyor. Cumartesi gününün yöneticisi Satürn. Pazar gününün yöneticisi Güneş. Şimdi Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. 12 burcu nasıl etkileyecek? Hafta sonu bizler nelere dikkat etmeliyiz? 12 burç olarak yaşamda nasıl yol almalıyız? Adaletin sorgulandığı bir döneme giriş yaparken bu dönem adil duygular ile hareket etmemiz gerektiğinin farkında ve bilincinde olacağız. Sosyal haklar, özgürlük için tüm insanlık ayağa kalkabilir. Onu söyleyeyim size. Aynı zamanda mitingler, terör, eylem, protestolar, cinsel haklar veya benzeri şeyler de önümüzdeki günlerde gündem konusu olabilir. Kova burcu bilgi, bilim, teknolojiyi temsil eder. Teknolojik gelişmeler, internet ve sosyal medya ile ilgili birçok olayın gündem konusu olacağı bir süreçteyiz. Dolayısıyla marjinalliğin de temsilcisidir biliyorsunuz ki Kova burcu ve Satürn Kova burcuna geçiş yaptı ve Satürn gününden, cumartesi gününden ve pazar günü güneşin temsil ettiği günden bizleri neler bekliyor? Ki 22 Mart'ta başlayan Satürn Kova transiti Türkiye'nin 8. evinde gerçekleşiyor.
Türkiye'nin 8. evi finansal konular, bankacılık sistemi, vergi borçlarının yapılandırılması, faizlerle ilgili düzenlemeler, borsada yaşanabilecek sıkıntılar, artan döviz artışları, ülkede ekonomik sarsıntılara etki eden, neden olan durumlar da yaşayabiliriz. İnşallah bunların hepsinden kısa süre içerisinde arınırız. Özellikle hafta sonu Koç burçlarının nelere dikkat etmesi gerekiyor? Şimdi Satürn Kova burcuna geçiş yapınca siz koçlar cumartesi pazar sosyal ilişkileriniz, arkadaşlıklarınız, dostluklarınız adına adeta girişimci bir ruhla yaşamda yol almak isteyeceksiniz. Bilinmezlik, belirsizlik asla size göre bir durum olmayacak. Hayatınızda ve yaşamınızda gerek sosyal gerek duygusal yaşamınızda gerekse iş çevrenizde bilinmezlik, belirsizlik yaşamanıza neden olan insanlar varsa bunlardan tamamen arınıp uzaklaşmak isteyeceksiniz. Bu arınıp uzaklaşma isteğiniz ise derin bir nefes almanıza, çok sağlıklı ve sağlam kararlar vermenize neden olacak. Aynı zamanda kalbi boş olan bir koç burcuysanız tüm dikkatleri üzerinize toplayabilir, yeni aşklara kucak açabilir. Bu dönem başlayacağınız ilişkilerde uzun soluklu beraberlikler ile yaşamda yol alabilirsiniz. Evli bir koç burcuysanız eşinizin size göstereceği anlayış, sizin ona göstereceğiniz ilgi ilişkinizdeki romantizmi hafta boyunca arttırıp yükseltecektir. Sevgili boğalar, Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. Güneş Koç burcunda yol alıyor. Gezegenlerin kombinasyonu siz boğalara hafta sonunu nasıl yaşatacak? Siz boğalar maddi konular, parasal beklentiler, yatırımlar konusunda allak bullak bir hafta sonu yaşayabilirsiniz. Ne olur parayla ilgili hiçbir konuyu gözünüzde büyütüp abartılı düşünceler içerisinde olarak kazanacak mıyım, kaybedecek miyim endişeleri yapmamaya, kıtlık bilinci enerjisi çekmemeye özen gösterin. Biliyorsunuz ki düşünceler hepimizin hayatında mıknatıs görevi oluşturur. Bolluk ve berekete odaklanın. Parasal konuda yokluk enerjisi içeren duyguları ve düşünceleri bilinçaltınızda barındırmayın. Ne kadar olumlu düşünürseniz parasal konularda o kadar bolluğu ve bereketi kolaylıkla hayatınıza çekebilirsiniz. Sizin hafta sonu para konusunda korku yapmamanız, endişesiz olmanız, huzurunuza huzur katmanız maddi manevi alanda da inanılmaz huzur bulmanıza yardımcı olacaktır. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda hafta sonu lütfen beslenme düzeninize ve uyku kalitenize önem verin.
Sevgili ikizler, Güneş'in Koç burcunda ilerlediği, Satürn'ün Kova burcuna geçiş yaptığı hafta sonu sizleri neler bekliyor? Özellikle Satürn'ün Kova burcuna geçişi siz İkizler burcunun yaşamında beklentiler, düşünceler ve kararlar konusunda netleşmenize etki ederken ve yardımcı olurken kuzenleriniz, komşularınızla ilişkilerinizde daha dengeli ilişkiler içerisinde olmaya her zamankinden fazla özen göstereceksiniz. Aynı zamanda İkizler Burcu birçok düşüncesinde bu dönem etkinliklerini değerlendirirken hafta sonu öncelikle eğitim, öğrenim, üniversiteler, yolculuklar, yabancılarla alakalı beklentiler, işler konusunda ciddiyetle plan yapmaya her zamankinden daha fazla özen gösterecek. Özellikle hafta sonu bazı ikizler uzaklara yapılacak yolculuklar ile ilgili engellerle karşı karşıya kalabilir. Bunları şanssızlık olarak görmeyin, düşünmeyin ve değerlendirmeyin. Hafta sonu geciken her iş sizin hayrınıza olacak. Sıhhatiniz ve sağlığınız konusunda özellikle kendinize, bilinçaltınıza duyduğunuz güvenin artmasını sağlamaya önem ile özen gösterin. Sevgili yengeçler, cumartesi pazar. Güneşin Koç burcunda ilerlemesi, gezegenlerin kombinasyonu ve Satürn'ün Kova burcuna geçişi sizler için etkili finans konularında inanılmaz hissedici kararlar alıp vermenize etki edecek. Hafta sonunu birçok yengeç krediler, borçlar, miras, nafaka, eşinin geliri, ortağının işi, sorumluluğu konusunda kafa yorarak geçirebilir. Özellikle hafta sonunda gereksiz borç ve yatırım konularında kaygı yapmadığınız takdirde haftaya enerjinizi yükselterek başlayabilirsiniz. Yeni başlayacak haftaya. Ama borca, harca, krediye, kimin ne kazandığına kafa takıp kendinizi yorarsanız yaşam enerjinizi düşürürsünüz. Korkularınızdan özgürleşmeye, içsel olarak mümkün olduğunca olgunlaşmaya özen gösterin. Sağlık konularında endişesiz yaşamaya, yaşam kalitenizi yükseltecek ortamları, anları oluşturmaya, kaygılarınız, korkularınız varsa ibadet etmeye, meditasyon yapmaya, bilinçaltınızı mümkün olduğunca özgürleştirmeye özen gösterin. Hafta sonunun kıymetini bilin.
Sevgili Aslan burçları, Güneşin Koç burcunda seyrettiği bu günlerde gezegenlerin kombinasyonu ve karşıt burcunuz Kova burcuna uzun yıllar sonra geçiş yapan Satürn sizlere nasıl bir hafta sonu yaşatacak? Efendim, Satürn Kova burcu transiti üzerinde sizler için hafta sonu en önemli durum karanlıkta kalan, belirsizlikte bulunan her konuyu açıklığa çıkarmak olacak. Öncelikle bazı aslanlar ilişkilerinde, evliliklerinde, birlikteliklerinde pürüzleri de ortadan kaldırmak, sorun olan her şeyden arınmaya her zamankinden fazla özen gösterecek. Araya mesafeler koyduğunuz ve mesafe koyarak huzursuz olduğunuz ilişkiler, iletişimler konusunda ise inanılmaz dengeleneceksiniz. Bazı aslanlar için evlilikler gündeme gelebilir. İlişkiden korkan, evlilik sorumluluğu almaktan çekinen bir aslan burcuysanız, beklettiğiniz bir partneriniz varsa, ilişkiyle yol almaktan ya da evlilik kararı almaktan bir anda hafta sonu neden evlenmiyorum ki ben, niye evliliği planlamıyorum ki ben enerjisiyle hafta sonu güne başlayabilirsiniz. Partneriniz bir aslansa evlilik teklifi edebilir size. Siz bir aslan burcuysanız korktuğunuz her şeye yürekli, cüretkar bir şekilde korkusuzca adım atabilir, yaşamda yol alabilirsiniz. Sevgili Başaklar, Güneşin Koç burcunda ilerlediği gezegenlerin kombinasyonu ve Kova burcuna geçen Satürn siz Başaklara nasıl bir hafta sonu yaşatacak? Özellikle sizler için hafta sonu günlük düzenin değişmesi anlam taşıyacak. Hizmet ettiğiniz kişiler, emek verdiğiniz işler, içinde bulunduğunuz sorumluluklar, önemli adımlar, yaptığınız her işte önünüzün açıldığını fark etmek ve görmek, aile içi sorumluluklarınızda önemsendiğinizi hissetmek keyifli bir hafta sonu yaşamanıza etki edecek. Ayrıca bazı başaklar geçici sağlıkla ilgili korkular, sorunlar yaşayabilirler. Beden sağlığınıza önem vermeli. Şikayetleriniz varsa koluya komşuya danışmak yerine işi bilen hekimlerden yardım almaya özen gösterdiğiniz takdirde olası sorunların, problemlerin tamamen ortadan kalkmasına yardımcı olacaksınız. Ayrıca aşkta ayrılık yaşayan bir Başak Burcuysanız birleşebilir. Yol ayrımı yaşadığınız kişilerle bir araya gelip gelmeme konusunda net kararlar alıp verebilirsiniz.
Sevgili teraziler, cumartesi pazar gezegenlerin kombinasyonu, hafta sonu Satürn'ün Kova burcuna geçişi, Güneş'in Koç burcunda ilerleyişi siz terazi burçları için Satürn günü cumartesi, Güneş günü pazar nasıl günler olacak? Efendim, aile içi ilişkileriniz, bir evliliğe, bir beraberliğe sahipseniz ve çocuk sahibiyseniz, çocuklarınıza uzun bir süredir zaman ayıramıyorsanız, onların size olan ihtiyaçlarını onlara sunarken ruhsal mutlu olduğunuzun farkındalığını yaşayarak manen bilinçaltı olarak çok mutlu olacaksınız. Aynı zamanda aşk, çocuklar, yaratıcılıkla ilgili alanlarda tamamen ciddi kararlar alıp vereceksiniz. Ve uzun bir süredir evinizle ilgili bitiremediğiniz yarım kalan her türlü işinizi tamamlayarak kendinizi özgürleşmiş hissedeceksiniz. Ne bekleteceksiniz ne de beklemeye tahammül edeceksiniz. Özellikle de sizin için kimsenin sizi bekletmemesi gerekiyor hayatınızın dışında kalmaması için. Siz zaten kimseyi bekletmeyecek kadar tez canlı yaşamda yol alacaksınız. Sevgili akrepler, cumartesi pazar hafta sonu gezegenlerin kombinasyonu, Satürn'ün Kova burcuna geçişi, Güneş'in Koç burcunda ilerleyişi siz akrepler için öğrenme, öğretme konusunda verimli bir hafta sonu olacak. Neyi kime öğretmek istiyorsunuz? Neyi kimden öğrenmek istiyorsanız zorluk çekmeden, sıkıntı ve problem yaşamadan her bir şeyi net bir şekilde öğrenebilmekle birlikte kendinizi ifade edemediğiniz her konuda açık yürekli bir biçimde kendinizi de ifade edebileceksiniz. Aynı zamanda haksızlığa, belirsizliğe, adaletsizliğe hiçbir açıdan tahammül edemeyeceksiniz. Ola ki hafta sonu birilerinin size iletişim ve ilişkilerde haksızlık ettiğinin farkına varırsanız o insanların ebedi hayatınızdan uzaklaşmasına ait adımlar atabilir, kararlar alıp verebilirsiniz ve hafta sonu hayatınızdan atacağınız hiçbir kimse ya da uzaklaştıracağınız kişiler sizin kaybınız değil kazancınız olacak. İşleriniz, sorumluluklarınız konusunda kendinize duyduğunuz güven hafta sonu boyunca yerinde, vaktinde olurken her planınızda istediğiniz yolda ilerleyeceğinden içsel olarak emin olup huzur bulacaksınız. Sevgili yaylar, cumartesi pazar sizleri neler bekliyor? Güneş Koç burcunda seyrediyor, Satürn Kova burcuna geçiş yaptı. Sizler hafta sonu gezegenlerin kombinasyonuyla birlikte evim, ailem, yuvam enerjisiyle yaşayacaksınız. Bekar bir yay burcuysanız, Gelecek günlerinizle ilgili yeni bir ev alma ya da evinizdeki eşyaları değiştirme ya da evinizin dizaynını geliştirme, değiştirme konusunda konsantre olabilirsiniz. Hani evim evim, güzel evim diyeceğiniz bir hafta sonu yaşayacaksınız. Süregelen bir ilişkiye, evliliğe, beraberliğe sahipseniz ailenizle vakit geçirmekten keyif alacaksınız. İş sorumluluklarınızı bir kenara bırakacak, anı yaşamaya kıymet verecek ve önem vereceksiniz. İçsel huzurunuzu aile sevgisiyle, birliktelikle ve beraberlikle tüm bir hafta sonu boyunca yükselteceksiniz. Sevgili oğlaklar, hafta sonu cumartesi pazar Satürn biliyorsunuz 2,5-3 yıldır sizin burcunuzdaydı. Sizde de yücelen bir durumdaydı ama Plüto'dan kaynaklı kavuşumlardan dolayı sağlık sorunları yarattı, hastalıklara neden oldu, İnanılmaz ihanetler, yıkımlar, ayrılıklar ve dağılmalar yaşadınız. Satürn gitti, iyi ki gitti diyeceğiniz bir hafta sonu yaşayacaksınız. Çünkü Satürn kendi evine gitti. Bir insan bir başkasının evinde ne kadar rahat misafir olabilir? Kendi evine geçtiği anda oh evim evim güzel evim der. İşte siz Satürn'ü kendi evine, her ne kadar rahat etse de sizin evinizde, kendi evine gönderdiğiniz için özellikle hafta sonu keyifli ortamlar oluşturmaya, gelecek planları yapmaya, şimdiden yaz tatili programlamaya özen göstereceksiniz ve yaşam alanınızda hiç olmadığınız kadar huzurlu, mutlu ve gelecek planlarına konsantre bir hafta sonu yaşayacaksınız. Sevgili kova burçları, entelektüel, analitik zekası yüksek olan, katıldıkları her ortama ayrıcalık katan. Ben hep derim, ben de bir kova burcuyum, ortağım yok. Kovalar ya dahidir ya delidir. Ben arada kalmışım efendim. Azıcık dahi, azıcık delilik kenarından köşesinden vardır. Kendiyle dalga geçmeyi çok sever kova burçları. Elhamdülillah. Hiç deli olmadım. Allah da delirtmesin. Kimsenin de beni delirtmesine müsaade etmedim. Hele ki şimdi Satürn kova burcuna geçiş yaptı. Benim gibi siz kova burçları hafta sonu kimler sizi üzdü? Kimler sizin sınavınız oldu? İnanın bana, cumartesi pazar benim hayatla ilgili imtihanım, sınavım bitti. Beni üzenlerin sınavı, imtihanı başladı diyeceksiniz. Ama kim ne kadar yıpratırsa yıpratsın, kim ne kadar üzerse üzsün, unutmayın. Herkesin bir görevi ve misyonu vardır. Bazı insan 10 gün kalır yıpratır, çok şey öğretir. Bazı insan 10 yıl kalır, çok şey öğretir. Herkesin bu hayatta bir görevi vardır. Kimse görevini tamamlamadan hayatımızdan çıkmaz. Siz farkındalığı yüksek kova burçları bu hafta sonu İnancınıza, ibadetinize, hangi dinden olursanız olun, dua etme enerjinize inanılmaz bağlı olacağınız bir hafta sonu yaşayacaksınız. Dileklerinize konsantre olacaksınız. Düşündüğünüz her şeyi dilediğiniz, planladığınız, düşündüğünüz gibi geliştirecek, gerçekleştirecek ve yaşayacaksınız. Talihsiz olduğunu zanneden son burç balık. Asla talihsiz değilsiniz. Çok isterdim bir kız doğurayım ve balık burcu olsun. Ona bakıp mutlu olayım isterdim. Örneğin ahiretlik arkadaşım Seda. Canım arkadaşım Seda Pıtrak Şanap. Biz birbirimize ahiretliğimiz deriz. O bir balık burcu. Zarif, hassas, duygusal bir balık kadını. Ben balık erkeklerinden pek hoşlanmam. Yani bekarken hiç erkek arkadaşım da olmadı balık. Aman Allah korusun, şimdiden sonra da balık dostum çok olsun ama ahbabım, sevgilim, arkadaşım balık olmasın. Çünkü balık erkeği kaypak, kıvraktır. Çok eli avuca sığmaz. Biraz da narsizmi vardır. İmtihan olur birçok kadının hayatında. Özellikle bu dönem hafta sonu balık burçları ne yaşayacak? Satürn'ün Kova burcundaki transiti sizler için iç dünyanızda yapılanma fırsatı verecektir. Ancak şunu bilmek gerekiyor ki bu durum sizin için içsel bazı kaygı, bazen de depresif bir ruh hali içerisinde olmanızı etki edebilir. Şimdi evli bir balık burcuysanız ya da süregelen bir ilişkiye sahip bir balık burcuysanız ya da ortaklaşa bir iş yapan bir balık burcuysanız, ilişkilerinizin, iletişimlerinizin bozulmasını istemiyorsanız agresif, depresif olmamaya özen gösterin. Hafta sonunu dinlenerek, geleceğinizle ilgili kaygısız, huzursuz duygulardan uzaklaşarak geçirdiğiniz takdirde depresiflikten de uzaklaşacaksınız. Sevgili NS izleyicileri ve takipçilerim, umarım hafta sonu videolarımı beğenmişsinizdir. Hala üye olmadınız mı? Duymayanlar, duyanlara haber versin. Ben sizin için hizmet ediyorum.